Oynuyoruz bugün? bir beş on. <laughs> bir beş on.
Ben, ben bir şey yapabilir miyim? Ben tutsam.
Kırmızı balon.
Versene. Başlayın.
Diğer türlü bir beş on kırmızı balon.
Hep yüksekte dur. Ya ne yapıyorsun? Ya ne ben ne yapayım? Allah. Çekil kanka. Allah. Yalnız ya. Yerde üç adım var. Yerde üç. Hayır. Hayvan gibi attı o.
Yakaladım.
Yok öyle bir şey.
Tamam Tuna, Tuna beşin o zaman.
Hayır. Hayır bu değil. O attı.
Emire be o zaman.
Hayır. Ya hayır. Üç. Hayır o çocuk ya.
Ha güzel fındık bitti.
Böyle böyle yürüyor. Bana ne? Bir milyon adım attı ya.
Tamam. Güzel ben, ben bir daha vereyim tamam mı? İstiyorsan diğer türlü çevirin. Baştan başlayalım mı?
Ya bak nasıl atacaksın adımını biliyor musun? Böyle bak. Koşarak şöyle değil. Bak bir. Şöyle değil. Bir, iki, üç değil değil. Böyle bak. Bir, iki, üç. Böyle değil. Bir, iki, üç.
Tamam mı bir daha?
Dur bir dakika.
Bir daha hadi.
Arda.
Bir dakika kamerayı diğer türlü çevirin mi Rüzgar devam edelim.
Amına.
Rüzgar. Kamerayı yeniden çevirin baştan başlayalım.
Efendim. Ha?
Baştan başlayalım güzel geliyorsa.
Yo hayır bir şey olmaz ya arkadaşlar.
Tamam.
Ee, şey böyle böyle attı bir iki üç diye biz böyle atıyoruz.
Bizi de göster ama.
Arda hadi ya.
üç, bir, beş, on.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Tuna Tuna yanımızda erken gördüğünüz gibi.
Tamam.
Şimdi çabuk kanka. Kanka. Kanka al telefonu. Üç adımdan fazla attı Tuna. Ya abi.
O zaman Tuna abi.
Ben hala yukarıdayım.
Tuna abisin. Üç adımdan fazla mı attı?
Telefon evet.
Tamam.
Ver. Oğlum ama ben gözüm kapalı gidemiyorum ya.
Ben tutayım mı?
Gider. Neden o kadar oluyor? Üç adım alıyor, dört adım olsun.
Beş adım olsun.
Beş adım. Tamam.
Tamam ben öyle tekrar adım
Arda abi ben buradan ineceğim ha.
Tamam.
Zor iniliyor. İndim.
Bir dakika ben sarı topumu da alayım. Neredeydi?
Arkadaşlar bugün hava fazla iyi değil.
Arkadaşlar dur.
İki dakika bakacağım ya.
Ver.
Arkadaşlar burada Tuna.
Ya bir bakacağım abi sen niye bana?
Oğlum ben bir tane bir tane bile videolarda fazla yokum oğlum.
Tamam bakayım. Ben hiç yokum oğlum ben. Ee, hiç görüşmüyorum artık videolarla.
Merhaba arkadaşlar de.
Şimdi geldim. Merhaba arkadaşlar.
Biz hiç fazla çıkmıyoruz.
Biz ananı.
Çünkü Allah.
Oğlum sus lan. Arkadaşlar. Ee, biz ananı.
Bir, beş, on, kırmızı bak.
Arkadaşlar nereye çıktım bakın. Buraya çıkacaktım ama. Amına koyayım ya. Çıkamıyor. Benim burada olduğumu hiç kimse bilmiyor. Arkadaşlar benim burada olduğumu hiç kimse bilmiyor. Beni burada hiç kimse belirleyemez arkadaşlar.
Görmedim.
Gördüm ben.
Nerede?
Düşeceğim.
Şey, kırmızı arası.
Arkadaşlar herkes şimdi başka bir eve adını bilmediğim şişko biri ama. Arkadaşlar buraya çıkıyor. Gelmeyin gelmeyin. Arkadaşlar orada bak. Arda abi işte bakın orada bir dakika yaklaştırayım. Arkadaşlar.
Ya hayır.
<laughs> Arda abiye belediye ya of. Arkadaşlar Arda abi buldu.
Arda abi başlama bekle.
Arkadaşlar Arda abi buldu. Arda abi bir dakika ben burada başlayacağım.
Başlıyorum.
Arda abi
Arda abi başlama. İki dakika kalemi, kalemi, kalemi ayı versin ya. Bak.
Bir.
Ya Arda abi bir şey söyle ya.
Kamerayı ver bir saniye dört.
İki dakika ya.
İki dakika, iki dakika sen versin.
Oğlum bak Arda abi şey yapana kadar lütfen.
Ver iki dakika tutayım.
Bak gel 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 kanka bak. Sen burada kal tamam mı?
Bir.
Bak.
Arkadaşlar topu oraya koyun ondan sonra bas.
Lan kanka taktik vereceğim lan. Telefon bende kalsın da. Çünkü buradan zor tırmanılıyor bak. Biz burada başlayacağız diyeceğiz tamam mı? Beş adım e, oraya gideceğiz.
Tamam. Başlıyorum.
Oradan yukarı çıkacağız. Burada kalmaya
Bir,
Ben
çalışacağız tamam mı?
beş, on, kırk, beş, yüz, on, on.
çıkamıyorum.
Gel. Burada kalacağız.
Kim?
Ya unuttum ya. Allah. Ya unuttum.
Bak bırakacağım. Hemen yapalım. Tuna ver. Ben tutabilir miyim bir kere? Tutabilir miyim bir kere?
Arkadaşlar şey oluyor Arda abi.
Şimdi ben tutacağım, sonra siz gördüm.
Oturdum galiba.
Tuna bir arkadaşlar. Bir dakika başlamadı daha. Ben çıkmadım yukarı. Oyun başlıyor hadi.
Bir, beş, on.
Oluyor.
Ben buradayım ha, buraya gelebilirsin.
Belli oluyor. Bunları bana bakarak söylüyorlar. Bana bana şey yap.
Sesime gel.
Gelme.
Gelme sesime.
Gelme sesime. Lan sana plan söyleyeceğim, gel gel. Ne? Gel buraya. Ne diyorsun oğlum?
Kulağını getir buraya.
Geçmen gerek.
Yer söylemek yok bu arada.
Ha. Başladı. Yakalıyor. Abi gözüm ısırıyor ya.
Kay kay kay. Bir, iki, üç. Çık çık Emir çık.
Ne bela verdin ya? Gözü açık, gözü açıksın şu an, gördün mü? Gözü açık. Bir, iki, üç, dört, beş. Ben bunu böyle
Aa beş adım mı atabiliyorum?
Evet beş adım var.
Bir. Ya da
Bir, iki, üç, dört, beş. Ben büyük olduğum için arkadaşlar. Yani üç adım var bende.
bir de bacaklarım uzun Arda.
Evet üç adım var bende.
Geliyor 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 geliyor.
Ah. <laughs> Ben öyle beni. Ben öyle Tuna kıyamadım. Güzel koştu ama olsun. Ben ebeyim ben. üç, beş, yedi, on.
Geleyim mi? Hayır. Tamam o zaman. Ama söyleyin yukarıda. Ya vallahi yukarıda. Hayır. Arda abi kay kay. Bir, üç, dört, beş.
Oynuyor musun?
Diyoruz. Diyoruz.
Ta ta. <laughs> Ses geldi ama ne? Nereden geldi o ses? O ses nereden geldi? Yakaladım. Rüzgar ebesin. Bir şey oldu mu? Rüzgar.
Oo!
Rüzgar ebe.
Buradan başlayabilir miyim?
Biz yukarı çıkınca evet. Bir dakika. Keşke Çağan olsaydı ya. Çağan'la Sinan. Siz çok seviyorum canlar. Alsın bir tane ya. Keşke gelseydiniz bugün. Kesin hava soğuk diye gelmediler. Arkada bu evden sonra maç yapalım ister misiniz?
Arda abi sana bir şey söyleyeceğim. Biz Ankara taşıyalım, taşınacağız bir. Ha? Allah git, gidiyorum ben.
Ne oynamak istiyorsun?
Arda ben gidiyorum.
Emir gitme ya şimdi.
Ama süreniz dolduracak. Ailen sana göre.
İşte
Tek başına bakarsın sen. Sen yirmi yaşında oldun. Değil mi?
neyse oynayalım şu anda.
Allah.
Bunları düşünmeyelim ya. Hadi sesime gel.
Beş adım var ha.
Evet beş adım. Sesime gel. Bir, iki, üç.